Değerli kardeşlerim, hepinize merhaba. Ee, bakın koronavirüs sayesinde <laughs> bol bol video yapıyoruz. Niye? Ee, yani sıkıntı var. <laughs> Fazla e, ortam kalmadı. Çarşıya gidiyoruz bomboş. Ee, hiç değilse ne yapalım? Tecrübelerimizi paylaşalım. Şimdi değerli kardeşlerim, e, sorular geldi bana. Özellikle bizim bu tavukçuluk işinde. İnsanlar korkuyorlar. Neyden korkuyor? İşte tavuk alırken korkuyor. Üretebileceğim mi korkuyor. Satabileceğim mi ayrı bir korkuyor. Neresinden bakarsan bak haklı olarak korku var. Bununla ilgili ben size bir şey anlatacağım. Yaşadığım bir şey. Yaşım on dokuz iken yaşadığım bir şey. Bir iş adamının e, bana o yaşlarda anlattığı çok kısa ama çok dolu bir hikaye. Bu bence sizin sorularınızın e, cevabı. E, değerli kardeşlerim, şimdi ben on dokuz yaşındayken aynı böyle ne yapacağım, ne yapacağım, hani ne yapabilirim, korkuyorum, yapamıyorum. Ee, bir vesileyle bir iş adamıyla tanışmış oldum ben. Bir kere bir merhabamız oldu. Adamı tanımam, bilmem kimdir nedir bilmiyorum. Sadece kartı vardı bende. Ee, sene kaç arkadaşlar? Sene doksan bir, doksan bir senesinde. Ee, ve e, dedim ki ya şu adama gideyim de. Adam Ankara'nın göbeğinde holding sahibi. O zamanlar tabii cep telefonu falan meşhur değil. <laughs> Sekreterlere geçiyorsun falan böyle. Öyle bir ortam. Dedim ya gideyim şu adama bir akıl alayım. Yani ya bu adam nasıl zengin olmuş ki acaba? Bir öğreneyim dedim. Yani yoktu hani bizim bizim aile hayatımızda ticaretle uğraşmış biri yoktu. Dolayısıyla soracak kimse de yoktu. Tecrübe de yoktu. Dedik bilse bilse bu adam zengin olmuş bu iş ticaretten. Yani nedir bir öğrenelim dedik. Tabii ben o kartla adrese gittim. Ee, ve e, sekreterler deryasından geçtikten sonra <laughs> en son beyefendinin sekreterine geldim. Dedim ablacığım işte şu, bu abimizi görmek istiyorum. Dedi ki randevum var mı? Hayır yok dedim yani ben öylesine geldim. Neyse adamcağız tabii beni hatırlamıyor. Bir kere merhaba olmuştu bir ortamda. Ee, gelsin demiş. Gittik. İçeriye girdik. Ee, hayırdır delikanlı dedi. Bakın arkadaşlar <laughs> benim biraz deli şeyimdir. Hemen pat diye konuşurum. Dedim ki ya abi dedim ya sen nasıl zengin oldun dedim. Ya bana bir söylesene dedim. Adam bir dondu. Sen ciddi misin dedi. Vallahi çok ciddiyim dedim yani. Bana bir anlat dedim ya. Ben bir, bir yol istiyorum dedim yani. Bana bir tecrübe aktar. Adam güldü. Otur şuraya dedi bana. Kızım dedi <laughs> delikanlıya bir çay getir bakayım dedi. Dedim yapacak mısın dedi. Yapacağım dedim. Söz mü? Söz dedi. Söz dedim. Arkadaşlar vallahi belki on kelime yirmi kelimeden oluşan bir şey. Ama benim hayatımın akışını değiştirdiği gibi bu söyleyeceğim şey de sizin başlayayım mı, başlamayı mı, yapayım, yapmayayım mı ile alakalı çok önemli bir nasihat bu. Dedi ki bana adam, Bak oğlum dedi. Biraz sonra dedi çayını içiyorsun, şu kapıdan çıkıyorsun dedi. Buradan Ulus'un Rüzgarlı diye tabii bir bölgesi var. Dedi ki buradan Rüzgarlı taraflarına gidiyorsun dedi. Oradan dedi kirasını dedi cebinden karşılayabileceğin kadar küçük bir ofis buluyorsun dedi. Bu ofise dedi bir sandalye, bir masa, bir de telefon bağlıyorsun. Elini dedi yanağına dayıyorsun, düşünüyorsun. O seni götürür dedi. Neden biliyor musun dedi. Bak dedi. Eğer dedi dışarıda kalırsan korkarsın. İçine gir dedi. İçine gir, o seni götürür dedi. Bakın arkadaşlar, bu çok önemli bir nasihat. Şimdi bu adam bu küçük kelimede bize ne anlattı? Bakın bu çok önemli. İçine gir. Dışarıda kalırsan korkarsın. İkinci kural, cebinden karşılayacağın e, kirası olan bir ofis bul dedi. Şimdi biz iş yaparken tavukçuluk yapayım mı, satar mıyım, satamaz mıyım? Ee, nasıl olur? Korkularımız var. Düşündükçe, ayrıntıya girdikçe kendi kendini korkutmaya başlarsın. Adım atacaksan bile atamazsın. Şimdi o bana anlatılan hikayedeki en önemli olay şuydu. Adamın dediği birincisi dışarıda kalıp, yani senin tavuğu alıp almama noktasında kendini korkutman, yani işin içine girmeden dışarıda düşünerek hiç girmemen seni iyice uzaklaştıracak. İkinci kural ne dedi? Cebinden kirasını verebileceğin ucuzlukta bir ofis tut dedi. Şimdi biz geçen bir örnek vermiştim ben. Hani yüz yumurtalık. Bazı arkadaşlarımız yazmış ya yüz yumurtayla bu iş olur mu? <laughs> Değerli kardeşim, yüz yumurtayla iş olmaz. Mesele o değil. Mesele adım adım basamakları. Yani nedir buradaki nasihat? Nasihat şu. Yani iş olsa da olmasa da eyvallahım olmayacak. Yani kendimden fazla bir şey kaybetmeyeceğim. Denemeyi öyle yapman lazım. yüz tavuk seni batırmaz. yüz yumurtalık seni batırmaz. Ama ne yapar biliyor musun? Çok ciddi tecrübe verir. Çok ciddi şekilde kendine güven gelir. Bir de işin içinde işi öğrenirsin. otuz tane kapının ve benim bile ağzımı dinle, dinlememe gerek yok. Açıp da YouTube'larda acaba acaba sorularını dinlemeye gerek yok. Nedir? İşin içine gireceksin. Birinci kural. Az parayla, yani az tavukla, az masrafla girersek işin içine girdik mi girdik. Bir kere olayın içine girme, girerek korkumuzu atmış olacağız. İkinci ne? Az tavukla girmemizin sebebi, ya satılsa da satılmasa da kardeşim bu beni batırmaz. Yani bu bizi batırmayacak. Bu bizi sadece ne yapacak? Bu bizim bir kapıdan girişimiz. Yani içeriye girişimiz. İçeriye girdiğimiz zaman sen ne yapacaksın o yüz yumurtalık işte, yani nedir? yüz tavuk alırsın veya işte yüz elli tavuk alırsın, yüz yumurta alırsın. Ee, küçük yani küçük ama nedir? Burada işte pazarını öğrenirsin, çevreni yaparsın. Nerede satar, hani nerede satarım, satamasam ne olur gibi sorular var ya hani. İşte bunların cevabını kendin bulursun zaten. Sattıkça ne yaparsın eklersin. Sattıkça ne yaparsın eklersin. Bakın bizi alıp nerelere taşıyor olay. Bu bana göre çok çok önemli bir tecrübeydi. Benim hayatımdaki dönüm noktasıdır bu, iş hayatımda. Ben aynısını yaptım biliyor musunuz? Oradan çıktım, bakın hiç uzatmadım ha. Hemen o kapıdan çıktım, bir saat içinde ofis buldum orada. Bir saat ofis buldum. E, kirası çok ucuzdu.
Masa sandalye aldım. Telefonla bağlattım. Dedim ki harbiden ben ne yapacağım burada dedim ya. <laughs> Kendi kendime de güldüm yani. <laughs> Ya ben ne yapacağım ki burada dedim yani. Yani işte orada insan ne yapacağım diye kendine soruyor. Soruyor da ne oldu biliyor musunuz? Çok uzun sürmedi. İş orada kalktı. Emlaktan girdik. O zamanlar bilgisayarlar falan böyle değildi. Bilgisayar toplama işlerinden girdik. Uzatmayayım arkadaşlar. İş ta uluslararası nakliyat işine kadar geldi. Nereden nereye bakın yani ne alaka diyeceksin de işte oraya getirdi bizi. Yani böyle yıllar geçtikçe o kadar fazla farklı yerlere geldik ki yani işin içinden iş çıkıyor, işin içinden iş çıkıyor. Mesela tavuk işine geliyorsun. Mesela yumurta diye girdin değil mi? Yumurta diye girdin ama sen yumurta diye girdin. Acaba o seni nereye götürecek? Onu kimse bilmiyor. Çünkü senin bulunduğun ortam, herkesin çevresi farklı. Bulunduğun memleket farklı. Memleketteki talepler farklı. O işin sana açacak kapıyı bilmiyoruz. İçine bir gir de sana ne kapılar açacak sen bunu yaşayarak görmen lazım. Yani her şeyden önce de rızkı veren Allah diyeceksin. Dürüstçe işinde çalışacaksın, temiz iş yapacaksın, yoluna bakacaksın. Korkumuz da yok. Niye? E bütçemize göre gireceğiz. Kalkıp da şimdi bin tavuk alıp da kendimizi niye idam sehpasına götürelim? Gerek yok. Hem korkumuzu yeneceğiz, hem kendimizi kasmadan, kendi masrafını kendimiz karşılayacağımız düzeyde yavaş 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 gideceğiz. Bu bizi çok farklı noktalara götürür. Mesela tavuk işine girdikten sonra ben mesela ne yapıyorduk? Önceki önceki videomda demiştim işte tavuktan şöyle almayın böyle almayın. Mesela ben artık o işleri bıraktım. Ne yapıyorum? Kuluçka makinemi kendim yaptım. Kuluçka makinesini artık civcivlerimi de kendim üretiyorum. İnanır mısınız şu anda civcivi, bakın civcivi kendime ayıracak pozisyon kalmadı. Niye? E çünkü satıyoruz. Yani civciv elimde kalmıyor. Yani satıyoruz. Hatta ben civcivi binlerce üretmiyorum ki. Ha ben dedim ki şöyle bir beş yüz altı yüz yumurtalık bir kuluçka yapayım. Oo benim o ağzıma burnuma da yeter dedim. Ama ürettiğim civcivler bana kalmıyor. Niye? E bak başka bir sektör çıktı şimdi bana. Civciv istiyorlar. Artı makinemde yer kalmıyor. Ne istiyorlar? E, diyorlar ki biz bizim yumurtayı atar mısın? Atarız. Kaç lira? Tanesi bir buçuk iki lira. Tanesini. Adam yumurtayı getiriyor. Sen kuluçka yatıyorsun sadece. Bir buçuk iki lira para alıyorsun. Bak yani bir iş daha çıktı. İşte civciv çıktı, civcivin yanında yumurta atma işi çıktı. Hep böyle bakın anlatabildim mi? Yani ne diye başlıyorsun, nereye geliyorsun? Şimdi bu saatten sonra ben kendi tavuğunu zaten aldın. İyi kötü yumurtan var değil mi? Arkandan tavuğun da gelsin. Civcivini at. Sen burada hem işinde gücünle uğraşırken bir yandan da arkadan tavuk tavukların yetişsin. Ha sen yetiştirirsin, belki sana kalmaz satarsın. Yani dedim ya, iş işi doğurmaya başlıyor. Bir yerden başladık ama o bizi alıyor başka yerlere sürüklüyor. Burada can alıcı nokta neydi? İş kurmanın, iş kurmanın e, nereden başlanması gerektiği noktasında çok önemli bir tecrübedir arkadaşlar. Bu benim hayatımda ölene kadar unutmayacağım bir şeydir ve bunu herkese anlatıyorum. Çevreme, bütün gençlere de anlatıyorum. Çünkü işe girmeden, işe girmeden hiçbir şey yapamayacağımız gibi korkularımız gerçekten artmaya başlıyor. Ciddi derecede artmaya başlıyor. İkincisi kural neydi? Gücümüz kadar, nasıl gücümüz kadar masrafını çekeceğimiz miktarda başlamamız. İşte o zaman arkadaşlar her şey sağlam temellere oturtarak gidiyoruz. Bir işe girdiğimizde, kaybettiğimizde elimizi avucumuzu kurutmayalım. Yani onun için emin adımlarla düşünerek gideceğiz. Dışarıda kalmayacağız. Hepsi bu.
Bu bence e, birçok iş kurmak isteyen arkadaşlar için bence önemli bir anlatım oldu. Bunu bence e, birkaç kere dinleyin o hikayeyi. Yani sarın sarın dinleyin bu videoyu. Bence çok önemli. E, bu uygulama üzerinden giderseniz e, akşam yattığınız zaman rahat uyursunuz. Yani korkularınız olmaz. Hani hep öyledir. Çünkü işe girmek korkuları doğuruyor. Acabalar çoğalıyor. E, masrafı karşılayabileceğim mi diyor. Uykular kaçmaya başlıyor. Esnaflık çok zor bir şeydir. Çok kolaydır ama çok zordur. Rızkını kendin kazanıyorsun. Her ayın on beşini bekleyemiyorsun. Onun için e, son kez söylüyorum. İki kural vardı bu hikayede. Birincisi masrafını kaldırabileceğin büyüklükte gireceksin. İkinci kural dışarıda kalmayacağız. İçeri gireceğiz. O bizi götürecek. Nokta arkadaşlar. Bu çok önemli bir tecrübe hepimiz için. Hepinize hayırlı günler diliyorum.